Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Scrap Mechanic oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu ne abi?
Seni boğmaya çalışıyorum.
<laughs> Abi bu bölümde ne yapacağız?
Optimus Prime abi.
Kesinlikle.
Transformers yapıyoruz.
Bir önceki bölümde arkadaşlara özellikle sormuştuk ve arkadaşlar da abi bir Transformers çalışır dediler ve biz de arkadaşlar Transformers'ı yapmaya çalışacağız.
Evet.
Optimus Prime. <laughs> Evet, elimizdeki malzemelerle ne kadar benzetebilirsek artık.
Ya yani artık onu hani klasik oldu söylemeye bile gerek yok bence.
Aynen, aynen abi. Bu arada arkadaşlar tırımız da burada.
Şu boyama. Evet.
Dikkatinizi cımbızla çekin. Bunu kaçırmadık bu sefer Sinan.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet şimdi Sinancım, bildiğimiz böyle katlanıp robota dönüşebilen, tekrar katlanıp kamyona yani tıra dönüşebilen bir şey tasarlıyoruz.
Bu kaçmadı. Evet. Evet.
Yani Optimus Prime'ı tasarlıyoruz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet.
Sinan, o zaman iş bölümü yapalım mı kardeşim, ne diyorsun?
Yapalım abi. Her zamanki gibi süsleme sende. <laughs> Teknik işler bende.
Aynen ben <laughs> aynen arkadaşlar, biz zaten Sinan'la o şekilde bir iş bölümü yaptık.
Evet.
Adam teknik işlerden anlıyor. Biz de ufak tefek yalandan bir süslemesini yapacağız.
Sözleşmemiz var yani hani.
Aynen. <laughs> Kesinlikle abi.
Şimdi.
Kesinlikle. Bu arada ben şöyle kapatayım. Arkadaşlar Scrap Mechanic'i beğeniyorsunuz. Biz de oynamaktan gerçekten keyif alıyoruz.
Evet.
Ve biz bu seride sizin istediklerinizi yapmaya karar verdik. Hani onu size sunacağız projeyi. Eğer isterseniz siz de biz de aynısını yapacağız arkadaşlar. Yani hayaldi gerçek oldu falan olacak. Değil mi?
Yay.
Güzel. Yeet abi.
Abi yazsınlar zaten akıllarına gelenlerini.
Yalnız ben bu
Hani böyle yorum muhakkak yazsınlar.
tabii ki mutlaka mutlaka arkadaşlar
Biz onları okuyoruz yani.
kesinlikle şöyle yapsak. Abi ben şu yan tarafları şu şekilde kapatmak istiyorum.
Evet.
Nasıl olur acaba?
Hı, iyi fikir.
Çok mu ağır olur?
Olur ya. Olur olur.
Tamam.
Olur.
Şöyle yapsak. Tamam abicim. Yalnız çok şekil bir Optimus Prime yapacağız be Sinan.
Optimus Prime. Yapamıyorum ben öyle ama adamın sesi şey çok güzel yapmışlar filmde.
Optimus Prime. Ha ben yapayım ya. Optimus Prime.
O yaklaştın. Abi çok yaklaştın süper.
Evet. <laughs> Abi ben böyle fragman seslendirecek kapasitedeyim yani.
Vallahi yaklaştın yani.
Dikkatini cımbızla çekerim.
Kesinlikle.
Evet yani bak bu konuda hiç alçak gönüllü olamayacağım.
<laughs>
O konuda noob değilim Sinan.
Abi tecrübem var ya. Kaç yıllık tecrübe yani olsun.
Yani arkadaşlar hop taklaya geleceğim. Dur bakayım ya.
Şöyle ben de kolları molları yapıyorum. Kolları hareket edebilsin istiyorum abi.
Hı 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 hı.
Hani böyle bir şekli değiştiğinde şu arka taraf biraz fazla uzun oldu ama dur bir.
Aynen. Ha bu arada hareket edecek yani arkadaşlar ona göre ya.
Tabii tabii. Yani normal olduğunda sürebileceğiz ve durup robotu da dönüştürebileceğiz.
Aynen.
Ha,
Bu arada mavi bloklar yok. Biz bunları kullanmak zorundayız.
Hmm, idare edeceğiz onu.
Şöyle aynen.
Bu arada robota dönüştüğünde hareket etme sözünü vermiyorum.
<laughs> Ha, yürüme sözü mü?
<laughs> Aynen onu olmaz.
Abi gözünü seveyim bu kadarını yapalım da biz. Gerisi kolay.
Aynen aynen. Aynen.
<laughs> Biz bu kadarını yapalım da taklacılar. Zaten çok fazla materyal yok oyunda.
Yok malzeme yok yani. Hani istediğimiz detayları yapabilecek kadar malzeme olsa aslında uğraşırız.
Aynen. Aynen. Elimizden geleni yapacağız taklacılar.
Ama olmadığı için hani insan şey hissediyor böyle ne kadar uğraşırsa uğraşsın eksik hissediyor.
Aynen. Aynen öyle oluyor abi. Çünkü tam böyle yani Minecraft'taki gibi zengin bir şey yapımız yok arkadaşlar.
Evet, özgür olamıyorsun. Hani Minecraft'taki fizik yani bu yok bundaki fizik Minecraft'ta yok ama Minecraft'ta da özgürlük var arkadaş.
Hı hı.
Hani her şeyi yapabiliyorsun.
Tabii canım yani.
Özgürsün.
Baya baya özgürlük var kardeşim. Şimdi ne yapsak ya? Ben bu işte oyunda cam yok abi bak. Şu ön planı ben camla böyle kaplamak istiyorum.
Aynen.
Yok yani.
Ya bir cam iki boyama ya da bir boyama iki cam zaten hani lazım.
Bak şimdi yine yakınmaya başladık. Aynen ya. Kesinlikle.
Yapın artık yeter. Kaç kez yazacağız?
Yapın be kardeşim. Aynen. Bu arada Sinan var ya adamların beynini var ya. Neyse bir şey diyeceğim burada.
Yazıp yazıp duruyorum ben kemiriyorum yani.
Yani aynen yazıp yazıp duruyor arkadaşlar. Ama hala göndermediler. Terbiyesiz herifler ya.
Eklettireceğim abi.
Bu ne oğlum?
Başlarının etini yiyeceğim
Fallout'a benzedi aynı şey.
falan.
<laughs> Fallout sinemalarda.
Şimdi matematiğe başlayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu arada bu gidecek mi? Yani normal kamyon olarak gidecek.
1, 2, 3. Aynen aynen sağa sola gidecek gidecek kamyon gidecek.
Tamam. Tamam kamyon olarak gidiyormuş arkadaş.
Kamyonken kafasına göre özgür olacak abi.
Vay kardeşim benim.
Robotken de şekil yapacak böyle kollarını falan.
Aynen.
Adam dövebilecek yani.
Aynen.
Yumruk yumruk atabilecek falan.
Dövsün abi. Evet arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsunuz değil mi şu an?
Biz de bilmiyoruz yani hiç sormayın bize.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hani ben <laughs> uyduruyorum yani.
Abi ya güzel uyduruyoruz ama şey yapacağız abi.
Güzel olacak.
Aynen. Abi bir dakika. Şuraya bir dakika şey.
Aklımda güzel bir plan var. Genelde planlarım tutar.
Abi.
Şimdi şu arka ağırlığı dengeliyorum şimdi. Buraya
Bu arada bu medium mu ya? Ha, mediummuş, tamam.
medium da ağır olur ya.
3 tane koydum sadece renk vermesi açısından.
Okey.
Şu tepelere de koyacağım. Dur bakayım abi. Tıt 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 tıt. Abi niye bu kadar zıplıyorsun acaba ya? Hop. Tamam. Şimdi şu bunun bir boynuzları var değil mi abi?
Neden? Neden? Bilmem.
Var var. Hop.
Var mı? Var.
Boynuz gibi. Aynen.
Şimdi 1, 2, 11 saydım değil mi? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Abi hop. Lan. Oğlum Minecraft gibi değil işte bu. Bak.
Ne?
Evet.
Hı.
Ha, direkt zıplayıp koyamıyorsun. Hop. Tamam, güzel.
Koyuyorsun koyuyorsun.
Yok, şu an koydum da biraz yani Minecraft kadar kolay değil.
Uğraştırıyor tabii. Minecraft'ta daha kolay.
Hmm. Evet şimdi ne yapalım?
Minecraft'ın gözünü seveyim ya.
<laughs> Aynen abi.
Bu ne tarafa doğru döneceksin sen? Sen maviye dönüyorsun. Bu arada bu kontrolörlerle ilgili arkadaşlar artık böyle, abi eğitim eğitim yap ya öğret bize diyorlar. <laughs>
Ciddi misin?
Kontrolör olayı ya aslında basit arkadaşlar. Hani pembeye doğru gidiyor, maviye doğru gidiyor. Olay bu yani. O hangi tarafa doğru?
Arkadaşlar Sinan o konuda bayağı becerikli. O yüzden hani böyle moddu, bilmem neydi, zarttı, zurttu. Bütün sorular Sinan'a. Ben noobum abi, hiçbir şey bilmiyorum. Hani sorsanız da cevap alamazsınız. Çünkü bilmiyorum. Ama Sinan gerçekten bu işlerde usta arkadaşlar. Yani dediğim gibi işte mod soracaksınız, map soracaksınız. İşte map isteyeceksiniz, ne bileyim farklı şeyler soracaksınız. İşin teknik boyutu tamamen Sinan'da arkadaşlar.
Bu arada map dedin de
Hepsini ona sorun. O zaten şey yapar.
yeni bir map geliyor diyelim mi arkadaşlar ufaktan?
Vay. Kesinlikle arkadaşlar.
Şöyle bir heyecan yaratalım. Hı?
Hem de deli bir şey be Sinan be.
Deli bir şey geliyor, deli deli.
Yani arkadaşlar
<clears throat> Yaptığım en iyi haritalardan, özelleştirmelerden biri yani. O kadar diyeyim.
muhteşemdi. Cem'le oynadık arkadaşlar. Daha henüz gelmedi. Gelecek ama sürpriz olsun. Cem haritaya bitti yani resmen ya.
Evet.
Öyle diyeyim sana.
Çok güzel oldu o ya. Çok güzel oldu.
Evet, harika oldu arkadaşlar. Yakında çok deli bir mini seri Minecraft serisi gelecek.
Fethi dede bizimle uğraşmaya devam ediyor arkadaş.
Onun da.
Bu ne ya?
Aynen o kadarını diyelim. O kadarını diyelim yani, değil mi?
Fethi dede bizle uğraşıyor abi. Şimdi bura çok mu yüksek oldu ya? Bir saniye. Şurayı biraz sileyim.
Hop.
Şurayı aynen. 1, 2, 3. Sen mi yükselttin orayı?
Abi ben
Ha, yok orayı demiyorum. Tamam.
Hı, tamam böyle daha iyi oldu ya.
Başka yere diyeyim mi?
O neydi abi?
Şöyle tutayım şuradan 1, 2, 3. Bakayım. Fazla mı çıktım? Yo doğru. İki tane sildim. 1, 2.
Şimdi Aa!
Hop.
Lan bir dakika.
Buraya kadar inecek bu.
Abi fena olmadı be.
Abi süper olacak.
Benim taraf neredeyse hazır yani hani. Daha doğrusu kollar hazır.
Ciddi mi?
Kollar sanki hazır yani, evet.
Harika abi.
Kollar hazır. Ne yapayım biliyor musun? Ufaktan ben teker koyayım. Sağa sola çünkü hareket ettirelim yani bunu hani gezebilelim.
Hı hı. Aynen aynen.
Sonra kavga oldu mu da hemen robota dönüştürelim.
Tabii tabii gezeceğiz abi. Aynen. Biri sıkıntı. Abi bu böyle oldu. Yalnız ben yan tarafı bir tane baca koysam mı? Hani tır görüntüsü vermesi bakımından.
Hafif mi? Hafifse koy. Bu arada ağır oldu gibi gitme geliyor.
Ya ha,
Korkutuyor beni senin ön tarafı var ya.
valla ciddi misin?
<laughs> Bakalım. Olmadı hafifletiriz bakalım.
Şu şeyi ben bir sileyim oradan ya bir dakika. Oo abiniş. Arkadaşlar çok takla olacak. Yani bilmiyorum, şimdi birazdan görürsünüz.
Birazdan görürsünüz. Biz de denemedik daha. Hani
Denemedik. Taklaya da gelebiliriz. Eğer takla durum olursa yapacak bir şey yok.
ne olacak? Scrap mekanik abi deneriz ne olacak?
Düzeltiriz. Adı üstünde yani. Mekanik.
Sağa sola döneceksin böyle. Şuraya tıklayacağım.
Oğlum şu tepedekini alamadım lan bir türlü.
Hangisini?
Ya bir merdiven koyun oğlum şuna ya. Merdiven yok mu ya bunda?
Cücelere boy, cücelere boy. Merdiven yok abi oyunda. Lift var. Liftini kullan.
Abi. Liftin üzerine bir dakika.
Dur.
Ha şöyle çıkabiliriz değil mi?
Aynen lifte çık. Aynen çıkartır seni. Biraz o tamam.
Kayıyor bir dakika.
Kayıyor aynen.
Evet. <laughs> Vay adam nereleri bağlamış görüyor musunuz arkadaşlar?
Cüce olmak zor iş.
Herif çalışıyor ya. Bana kalsa var ya 3 senede anca bağlarım ben onu.
Ne bağlantıları mı gösterdin?
Ha.
<laughs> Daha dur, daha dur.
<laughs> Bana kalsa <laughs> bana kalsa 3 senede bağlarım ben abi onu.
Yarısını bağladım. Daha yarısını bağladım abi.
Gel buraya sen. Şimdi o zaman arkadaşlar biraz böyle şey görüntüsü vermek istiyorum ama tepede zaten bunun bacaları var. Ya önü de kapatmak istemiyorum.
Hmm,
Gözleri de yaptım ama şöyle bir şey yapabilirim abi.
hmm. Ne gibi?
Yani önü de tam kapatmak istemiyorum ama
Kapatma abi.
biz tam ortaya koymuştuk değil mi şeyi zaten?
Direksiyon mu?
Evet. Optimus Prime.
Tam olarak ortalı değil abi. Biraz değil değil.
Tam olarak değil mi? Bir bakacağım ben şimdi direksiyona.
Biraz sola gibi. Şurayı biraz genişlet ya. Şöyle.
Bakayım bir abi bir saniye.
Bak. Böyle güzel oldu. Geniş olsun.
Evet görebiliyoruz abi. Tamam sıkıntı yok.
Aynen.
Biraz böyle zırhlı bir
Anladım. Anladım olayı.
şey görünümü geldi.
C değil abi.
Hop bir dakika sıkıştım burada.
CTRL.
Oğlum Minecraft gibi ölüyorum zannettim.
Hem cüceyiz hem de sıkışıyoruz. Bu nasıl bir oyun ya?
Aynen ya, böyle bir mindfuck durumu yok ya.
Böyle lan neyin kafasını yaşıyor bunu yapanlar?
Aynen ya, sanki anasını satayım çok böyle bir boyumuz varmış gibi de bizi şekil yapıyorlar ya.
Sıkı.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? <laughs> Abi
Abini al gel. Abinle gel.
aynen oğlum, gözler bence tek çizgi daha iyiydi ya.
Şimdi şuraya yerleştirelim. Sağa sola dönecek, bu ters olmasın.
Hop.
Sonra şöyle yapalım.
Tamam.
Arkaya dörtlü teker olacak abi arka tarafa. Çünkü şey gibi olmayacak, bunun gibi olmayacak. Aslında doğrusu da odur değil mi?
Hmm.
Şey dorsenin olduğu tarafta zaten dört teker olur. Ön tarafta iki teker olur.
Aynen. Aynen abi. Hop.
Şöyle
Optimus Prime.
çayımdan güzel bir yudum aldım. Güzel olmuş çay.
Oh, afiyet olsun kardeşim.
Çayınızı alın, izleyin bizi arkadaşlar.
Aynen ya. Çayınızı çorbanızı alın. İzleyin abi. Gır gır şamata muhabbet hepsi bizde var zaten biliyorsunuz. Sıkıntı yok.
Bir tek çayınız eksik olmasın.
Aynen öyle. Abi bak nasıl oldu görüyor musun? Biraz önü benzedi değil mi robota?
Abi baya baya robot olmuş kesinlikle yani. Hiç hiç abartmıyorum.
Oğlum benim resmim çok kötüdür. Minecraft'ta da berbat yapı yaparım ama bu oyunda niyeyse biraz daha böyle tasarım masarım.
Evet. Şartlar kötü ya, belki ondandır.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Şartlar kötü.
Hadi bakalım. Abi yalnız şartlar kötü.
Öyle.
Neyse boş ver. Ben şuradan bir <laughs> şey alacağım abi. Bir saniye.
Motoru bağlıyorum abi ben ufaktan.
Tamam ben gidiyorum ya.
<clears throat>
Gezeceğim biraz. Canım sıkıldı. Hava alacağım ya.
İyi abi gez.
Fenalık bastı. Fenalık bastı oğlum ya.
Sen bayağı bitirdin zaten. Senin ön taraf okey gibi.
Evet evet. Ön taraf okey gibi. Asıl açılışı arkadaşlarla yapacağız.
Hmm. Şimdi şu hizaya bakayım.
Aynen.
Abi birazdan test edebiliriz zaten.
Hop.
Ne oldu lan?
Ciddi misin?
Aynen. Abi kesinlikle.
Abi tamam. Ben tırımızla geziyorum ya.
Amortisör koymayacağım çünkü amortisör dengesiz yapar bunu. Mecburen.
Hı hı. Olabilir abi, doğru.
Öyle bir niyetim yok yani. Şuraya teker. Şuraya teker.
Abi Optimus Prime birazdan hazır taklitçiler.
Buraya teker.
Yalnız şu an biz sistemini yapacağız ama üzerinde tabii ki ilerleyen bölümlerde eklentiler yapabiliriz aklımıza geldikçe.
Abi ben robot konusunda zaten biraz daha geliştireyim bir şey düşünüyorum. Ya update'ler gelsin zaten daha eğlenceli bir hal alır bu oyun ya.
Hmm.
Şu boyama olayı gelsin.
Kesinlikle arkadaşlar.
Hadi geçtim ya, camı da geçtim, lanet olsun. Boyama olayını getirsinler, söz verdikleri.
Aynen istediğimiz rengi mesela bak biz şu an arkadaşlar Bu cihaza istediğimiz rengi veremiyoruz.
Yeter. Veremiyoruz. Kırmızı mesela Optimus Prime'de kırmızı çok vardır hatlar ama malzeme yok.
Hı-hı.
Kırmızı blok yok ya.
Aynen.
Kırmızı blok yok. Siyah blok yok.
Aynen. Mesela bak blok blok yerleştirmişiz beyazları.
Hmm.
Araları böyle çizgili. Mesela mavileri ben yerleştirdim çizgisiz. İşte beyazları da öyle istiyorum mesela atıyorum ama yok.
Yokluk böyle bir şey ya.
Aynen ya. Biraz sıkıntı değil mi arkadaşlar ama? Abi yalnız bak çok şekil olacak diyorum arkadaşlar.
Abi sağ sol test ediyorum. Sorun yok.
Aynen.
Güzel. Ufaktan robotu da bağlayayım. Onu da test edeceğim birazdan.
Hı hı. Tamam.
Abi canavar oldu ya.
Abi hazır mıyız?
Aa, bilmiyorum. Deneyeceğiz. Test ediyoruz.
Abi hazır mıyız?
Ağırlık konusunda halen korkuyorum zaten. Ayrı bir konu.
Aman. Aman oğlum bak.
<laughs>
Arkadaşlar hemen şöyle ben göstereceğim size.
Abi.
Sinan hazırsak 3 2 1 takla diyoruz ha ona göre.
Abi.
Şu an gidiyor mu? O ilk önce gitmesini test edelim.
Tamam gidiyor. Gitmiyor.
Kollar ikisi de açılıyor.
Niye gitmiyor bu? Dur abi. Dur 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 dur.
Hmm, tamam.
Motor tam bağlı değil. Motor ters olmuş.
Şimdi aslında bunun dorsesini de yapıp bacakları haline getirebiliriz ama o
Sağ sağ sağ. Çok uzun iş bir de
ya şu anki ekipmanla çok zor yani.
çok zor, çok zor. Çok zor. Lan bağlan.
Abi ver gazı.
Bağlanmıyor bu. Kaç tane bağlayabiliyoruz bir motora?
Abi ikinci motoru tak.
Dur, yönünü doğru yapayım yeter bana.
Bakayım ben de.
Test edeyim.
Oo şekil.
Abi canavar gibi.
Gidiyor mu? Tamam. Gidiyorsa sıkıntı yok. Sinan dur abi.
Abi bir basıyorum.
<laughs> Dur abi.
Haydi bakalım.
Abi. Zıt.
Aa, taklaya geldi kalkamıyor.
Aa, taklaya geldi. Lan oğlum kafası çok mu ağır oldu?
Çok ağır oldu kafası. <laughs>
Hop. Belki sen içindesindir diye gelmiyordur.
Çok ağır oldu bu.
Abi ağır olduysa o zaman şu yandaki plakaları söksek.
Dur aklımda bir fikir var. Abi.
Oo. <laughs> Abi Optimus Prime.
Bir şey diyeyim mi? Abi benim lifti siler misin?
Evet abi.
Ha tamam silmene gerek yok. Bir şey diyeyim mi? Böyle de hareket ediyor lan. Hiç hesap etmedim.
<laughs> Kolları hareket ettir. Kolları hareket ettir abi.
Kolları abi kol yine hareket etmiyor. <laughs> Dur.
Aç kolları.
Şurayı silim abi.
Ha, şeye değiyor lan.
Var ya. Şu fırlama. Şurada da şu fırlama. Nerede lan bu direksiyon?
Abi.
Abi direksiyonu göremiyorum. <laughs> Heh tamam.
Abi direksiyon yukarıda. Ver gazı. Vay. <laughs> Oğlum bu kanatlanacak gibi oldu lan. <laughs> Taklitçiler. <laughs> Adam gülme krizine girdi. Lan ne oluyor oğlum? <laughs> Civciv gibi oldu oğlum.
Civciv gibi oldu. Allah.
Optimus Prime'ın yandan yemiş. İşte, oğlum gelme sen, ben gelme.
Bence civciv diyelim başla.
<laughs> Optimus civciv, tamam mı?
Abi öyle yazıyor.
<laughs>
Allah.
At kafası.
Oh Allah.
Ulan ya şuna bak.
Oy yaralı.
Abi elimizdeki imkanlarla bu kadar. <laughs>
Abi. <laughs> Tekerlekler de komik oldu. Süper ya. Dur geri dönüşsün. Hop.
Abi ben de bir bineyim şuna ya, nasılmış?
Oy. <laughs> Bin, bin abi. Bin.
Ulan ya.
Dur inemedim ha.
At kafası. İşte bunun dorsesini falan yapsak var ya. Şey olur yani.
Ay.
Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz abi?
Bir iki tuşları. Bir kalkıyor aynen.
Vay.
Şöyle sana destek atıyorum.
Ha.
Ulan.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Neyse o olayı çözeceğiz arkadaşlar.
Öyle. Ağır ya, ne yapalım, çok ağır geliyor.
Tekliğe gireceksin. Tekliğe gireceksin. Tekliğe. <laughs> Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum kafa? <laughs> Koca kafayı kaldıramıyor.
Allah. Yaptığımız en komik şey buydu.
Aynen ya. Oğlum koca kafayı kaldıramıyor mu?
<laughs> Hani böyle civcivler olur ya böyle.
Lan devam et. <laughs> Ama güzel robot yapacaktık.
Süper olmuş. Abi süper ya.
Hop evet. Optimus Prime.
Ay Allah'ım.
<laughs> Abi kalk. Kaldır kafayı.
Kaldır.
<laughs> Aa kalktı.
Oo kalktı lan.
Harbiden kalktı.
Vallahi kalktı.
Oğlum süper ya.
Wow.
Oğlum süper ya.
Abi yumruk at, yumruk at, iki bas.
Aynen. <laughs> Yalnız bari böyle olsaydı oğlum, böyle niye açıyor bu?
Oo, süper ya.
Ulan ya. Ama güzel. Neyse ya, uğraştık o kadar kardeşim.
Çok güzel oldu abi. Transformers. Transform oluyor mu? Oluyor. Bitti.
Aynen. Bitti kardeşim. Yani tipi konusunda çok fazla şey yapmayalım yani şimdi.
Tipi civ yani.
<laughs> Ulan be. Sinancım ellerine sağlık. Bak çok güzel oldu.
Senin de abi güzel oldu.
Valla en azından arkadaşların isteğini yerine getirmeye çalıştık.
Yaptık.
Hatta elimizden geldiğince de yaptık arkadaşlar. Deli bir like bekliyoruz bunun için.
Deli bir like bekliyoruz.
Ama bir sonraki bölüm ne yapalım? Onu mutlaka yazın arkadaşlar. Gerçi Sinan'ın kafasında birkaç proje var ama siz de yazarsanız bir fikir vermiş olursunuz.
Var var. Bir sürü.
Bu arada arkadaşlar sağ üst kartı tıklayarak Sinan'ın kanalına yani Atari Kafa'ya göz atabilirsiniz. Sinan dediğim gibi bu konularda uzman bir arkadaşımız. Kesinlikle kanalını ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle birkaç şey kapmak için hemen sağ üst karta tıklayarak Atari Kafa'ya da geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.